Herkese selamlar, saygılar. Eski Uruguay Başkanı Jose Pepe Mujica 89 yaşında hayatını kaybetti. Gerçekten çok değerli, çok mütevazı bir isimdi. Mütevazı diyorum çünkü dünyanın en fakir devlet başkanıydı bence. Hayatını biliyoruz, anlattıklarını biliyoruz. Zaten başkanlığı döneminde de birçok röportaj ekrana gelmişti. Bir Vosvos'u vardı eski, sanırım 50 yıllık vardır. Ve emekli olduktan sonra çiftliğine çekildi, yine mütevazi yaşamına devam etti. Ölümün ardından dünyanın her tarafından taziye mesajları geldi. Düşünün ne kadar iyi, ne kadar çok sevilen, saygı duyulan bir insan. Ve aslında kimseye de, yani daha doğrusu pek çok insana nasip olmayacak da bir mütevazılığa sahip. Leyla Alaton dünyanın en zengin, Türkiye'nin en zengin kadınlarından biri, en zengin iş insanlarından biri. Bir Instagram'daki açıklamasını gördüm. Pahalı çantalardan bahsediyor ve pahalı çantanın etiket taşımakla aynı olduğunu söylüyor. Onu dinleyince Mujica aklıma geldi ve ondan da bahsetmek istedim. Şimdi Orta Doğu toplumlarında gösteriş, süs, ışık, makyaj gerçekten çok fazla ve son yıllarda çok da arttı. Türkiye'de zaten görüyorsunuz. Felaket bir gösteriş çılgınlığı, şatafat çılgınlığı, estetik manyaklığı var. Her şeyi büyük büyük yapıyoruz. Düğünleri pahalı salonlarda, gösterişli şekilde yapmaya çalışıyoruz. Hatta cenaze törenlerimiz bile öyle. Ve biliyorsunuz bazı ünlüler cenaze törenlerinin çok böyle şaşalı olmasını istiyor. Pahalı mezarlarda kalmak istiyorlar. Ne anlamı olacaksa. Ama yakın zamanda Filiz Akın'ı kaybettik. Ve kimse bilmeden defnedildi. Ve Papa Francis de dünyanın en mütevazi insanlarından biriydi. O da öyle şaşalı bir tören olmadan defnedildi, sonsuzluğa uğurlandı. Fakat bazı insanlar var ki yaşamları da şaşalı, şatafatlı, ölümleri de. Ve enteresandır, biz zengin bir ülke falan da değiliz aslında. Ve sokağa çıkıp baktığınızda insanlarda pahalı telefonlar, pahalı kıyafetler görüyorsunuz. Pahalı arabalara biniyoruz. Pahalı evlerde oturuyoruz, pahalı eşyalar, parlak eşyalar alıyoruz. Yeni eşyalar alıyoruz sürekli, büyük ekran televizyonlar alıyoruz. Ve sürekli bir şeyler alıyoruz ve en pahalısını, en parlağını, gösterişlisini almaya çalışıyoruz. Sürekli bir tarafımızla oynuyoruz, sürekli bir estetik yaptırıyoruz, sürekli bir başkalaşma içindeyiz, sürekli spor yapıyoruz, kas yapma derdindeyiz. Sürekli arabamızı değiştiriyoruz ve o arabayla kendimizi var etmeye çabalıyoruz. Sürekli ünvan ve koltuk peşindeyiz. Sürekli daha çok para kazanma peşindeyiz.
Çünkü kişiliği tamamlamıyoruz, öğrenmiyoruz, bilgiyi öğrenmiyoruz, erdemi öğrenmiyoruz, vicdanı öğrenmiyoruz. Ve kendini tamamlamayan insanın en büyük aslında en dikkat çekici davranışı gösterişe düşkünlüğüdür. Ve bu maddiyattır. Parası varsa paradır, o yoksa başka şeylerdir. Ve bu yüzden Türkiye'de sahte markalar çok satılır. Ya da pahalı markaların telefonları hemen tükenir. Ya da yeni gelen araçlar çabucak tükenir. Halbuki kullanmayacağımız eşyaları, kullanamayacağımız telefonları alıyoruz. Ve hiçbir işimize yaramayacak kıyafetleri, eşyaları alıp depoluyoruz, istifliyoruz. Ya da pahalı çantalar. Leyla Alaton'un bahsettiği o etiket gibi çantalar ya da takılar. Mesela şunu diyor Leyla Alaton, çok dikkat çekici bir cümle. Bir insanda bir şey ilgi çekmemeli, bir kolyedir, bir küpedir ya da kıyafettir. İnsanın yüzü dikkat çekmeli. Yıllar önce Fulin Arıkan, bu videoyu izlerse selam yolluyorum ona, eski TRT spikeri eğitimi aldığımda da söylemişti. Spikerler ekranda dikkat çeken bir şey takmamalı demişti. Abartıya kaçmamalılar demişti. Ve aslında hayatımızda da öyle. Biz kişiliğimizle, zekamızla, bilgimizle, vicdanımızla bir yere gelebilmeliyiz, bir yerde kabul görmeliyiz, var olmalıyız. Paramızla, pulumuzla, koltuğumuzla, makamımızla, ünvanla falan değil. Ya da çantamızla, kıyafetlerle değil. Ha, iyi kıyafet giymeyi elbette isteyebiliriz. Ama marka görünmesin, ne olacak? Ya da sahte markalı bir ayakkabı almayalım mesela. Ne olacak? O marka görünsene görünmesene. Ne değişecek başka insanların gözünde? Bizi farklı mı tanıyacaklar? Kendimiz dışında başkası mı olacağız? Daha mı iyi görüneceğiz? Daha mı zeki, daha mı bilgili görüneceğiz? Şatafat maalesef hayatımıza yerleşmiş. Ve genelde yoksul semtlerde, kendini geliştirmemiş toplumlarda çok fazla şatafat ve gösteriş var. Çok fazla süs var. İşte Orta Doğu'nun özelliği bu. O yaldızlı mobilyalar, yaldızlı koltuklar, altın kaplamalı arabalar, altın kaplamalı eşyalar, klozetler ya da altın damlatılmış yemekler, kahveler. Çünkü kendilerini öyle ispatlıyorlar. Halbuki kullandıkları aracın bir başka araçtan çok da büyük bir farkı yok. Ama sadece prestij ya da taktıkları saat milyonlarca dolara bedel. Halbuki zamanı gösteriyor sadece. Ama önemli olan orada zamanı göstermesi değil, saatin kendini göstermesi ya da bir çanta. Onun görevi bir şeyleri taşımak değil, markayı göstermek. Gerçek ya da sahte.
Başkalaşıyoruz. Başkalarına benziyoruz. Kendimizden çıkıyoruz. Kendimizi tanımıyoruz. Kendimizi geliştirmek yerine dışımızı süslüyoruz. Sürekli yüzümüzü yaptırıyoruz. Sürekli kas yapmaya çalışıyoruz. Daha farklı sözlerle kendimizi ifade etmeye çalışıyoruz. Pahalı şekilde var olmaya çalışıyoruz. Pahalı mekanlarda var olmaya çalışıyoruz. Hatta fotoğraflarda bile öyle, videolarda bile öyle. Ve illaki bir şekilde marka görünecek. Halbuki insan bu değildir. Yıllar önce Almanya'ya gittiğimde çok şaşırmıştım. O kadar zengin, o kadar refah seviyesi yüksek bir ülkede lüks bir araç görmek çok zordu. Evler de keza öyle, eşyaları da öyleydi. Çok şaşırtıcıydı. Baktığınızda bizden daha fakir görünüyorlar. Ama yaşıyorlar, yaşamayı seviyorlar, hayattan tad alıyorlar. Ama biz andan tad almıyoruz. Biz sadece el alem aman kötü bir şey demesin, kınamasın diye kendimizi var etmeye, bir şeyler almaya çalışıyoruz. Kendimizi öyle sunuyoruz insanlara, bizi takdir etsinler diye. Çünkü biz kendimizi takdir etmiyoruz. Kendimize saygı duymuyoruz ve kendimizi eksik görüyoruz. Başka şeylerle var olmaya çabalıyoruz. Açıkça söyleyeyim, bir videoda ya da fotoğrafta bir beden teşhiri, bir kadının beden teşhiri ya da bir erkeğin kaslarını göstermesi ya da arabasını göstermesi, işte bu pespaye davranışın bir tezahürüdür. Yani diyor ki ben aklımla, zekamla, bilgimle bir yere gelmeyeceğim, gelemeyeceğim. Ben bedenimle bir yere gelmeye çalışıyorum. Üzücü ve gerçekten çok can sıkıcı. Üstelik bu sosyal medyada ve hayatımızda bir alışkanlık haline geldi. Ve yeni nesilde maalesef bu davranışı örnek alıyor.